Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Tüm Müslüman aleminin Miraç Kandili mübarek olsun. Şimdi spor bültenine geçiyoruz. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi on yedinci haftada konuk ettiği Niğde Belediyespor'u dört bir mağlup etti.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Nesine üçüncü Lig dördüncü grubun on yedinci haftasında Niğde Belediyespor'u konuk etti. Yeni on dokuz Eylül Stadyumunda oynanan maçın kırkıncı dakikasında Niğde ekibinden Vedat Altaş ikinci sarıdan kırmızı kart görerek oyun dışı kaldı. Maçın ilk yarısında gol olmadı. Karşılaşmanın elli yedinci dakikasında Mor Beyazlar Alperen Aydın'la bir sıfır öne geçti. elli dokuzuncu dakikada Osman Şahin farkı ikiye çıkardı. Konuk ekip altmış birinci dakikada Mertkan Cengiz'le farkı bire düşürdü. Temsilcimiz seksen beşinci dakikada Salih Polat Demir'le üç bir öne geçti. Niğde Belediyespor'dan kaleci Ozan Can Oruç doksan artı birinci dakikada kırmızı kart gördü. doksan artı dördüncü dakikada Betin Sevinç skoru belirledi ve Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi maçı dört bir kazandı.
elli iki Orduspor on yedinci haftada konuk oldu. Bayburt Özel İdare Spor'u bir sıfır mağlup ederek liderliğe yükseldi.
elli iki Orduspor Nesine üçüncü Lig üçüncü grubun on yedinci haftasında Bayburt Özel İdare Spor'a konuk oldu. Maçın ilk yarısında gol sesi çıkmadı ve devre arasına golsüz eşitlikle gidildi. Maçın elli beşinci dakikasında Nevzat Bilen Mor Beyazları bir sıfır öne geçirdi. Kalan sürede temsilcimiz kontrollü oyunu tercih etti. Kalan dakikalarda başka da gol olmadı ve Mor Beyazlar deplasmanda Bayburt Özel İdare Spor'u bir sıfır yendi. elli iki Orduspor bu galibiyetle puanını otuz beşe çıkararak Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta liderliğe yükseldi.
Fatsa Belediyespor on yedinci haftada konuk oldu. Beykoz İshaklı Spor'u son dakika golüyle bir sıfır mağlup etti.
Fatsa Belediyespor Nesine üçüncü Lig ikinci grubun on yedinci haftasında Beykoz İshaklı Spor'a konuk oldu. Alemdağ Stadyumunda oynanan maçın ilk yarısı golsüz eşitlikle tamamlandı. Karşılaşmanın ikinci yarısında iki ekip de sayısız pozisyona girdi. Maçın skorunu doksan artı yedinci dakikada Mavi Siyah Sarılılardan Mücahit Karagöz belirledi. Temsilcimiz Beykoz deplasmanında bir sıfır kazandı. Teknik direktör İsmail Cem Canbaz takımıyla çıktığı ikinci maçta galip gelmeyi başardı. Ordu ekibi önceki hafta Balıkesirspor'a üç sıfır mağlup oldu. Mavi Siyah Sarılılar Beykoz İshaklı Spor galibiyetiyle puanını yirmi beşe çıkararak play-off'lu olan farkı bire düşürdü.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.